Evet arkadaşlar, Roborock S7 cihazımız şarj almama problemleriyle geldi. İnceledik. Hiçbir şekilde olumsuz bir şeyle karşılaşmadık. Anakart, batarya vesaire. Sorun sadece şuranın sıvı teması olduğunu gördük. Şimdi temizleyeceğiz ve göreceğiz. Bakalım şarj alacak mı? Evet arkadaşlar, temizliğimizi yaptık. Şimdi cihazımızı test edeceğiz. Bakalım şarj alacak mı?
Charging.
Evet. Gördüğünüz üzere sadece sıvı temasından dolayı şarj alma metal olan yerler oksit olduğu için şarj almıyordu cihazımız. Şu anda şarj alıyor. Müşterimize bakımını yapıp temiz bir şekilde göndereceğiz.